Uludağ Et Entegre, Aydın'ın en modern taze et işletme tesisine imza atmanın gururunu yaşıyor. yirmi beş yıllık kırmızı et tecrübesini dünya et sanayinde kullanılan en yeni ve modern teknolojilerle donatan Uludağ Et Entegre, taze et üretim tesisinden sofralarınıza güvenli eti ulaştırmayı sürdürüyor. Veteriner hekimler, gıda mühendisleri ve işinin ehli kasaplar her sabah aynı amaç için işbaşı yapıyor. Geleceğin doğallıkta olduğuna inanan Uludağ Et Entegre, tüketicileri sağlıklı etle buluşturmak için canlı hayvan tedariğini doğal süreçlere uygun olarak özel besi çiftliklerinde yetiştirilen Türkiye'nin en iyi büyükbaş ve küçükbaş hayvan ırklarından sağlıyor. Üretim aşamasından tüketicinin sofrasına gelene kadar et üretiminin her adımında denetimi esas tutan Uludağ Et Entegre'nin tüketiciye sunduğu küçük ve büyükbaş ürünler, İslami usullere uygun olarak kesilip her noktada veteriner hekimlerin kontrolünden geçiyor. Tartımı yapılan ve etiketlenen karkas etler sıfır ila dört derecedeki soğutmalı depolarda muhafaza ediliyor. Uludağ Et Entegre'de tüm üretim aşamaları gıda güvenliği yasal mevzuatına uygun ürünler elde etmeye odaklı. İçiniz rahat olsun. Sofranızdaki lezzet, Uludağ Et Entegre Tesisi'nin iyi hijyen uygulamaları, iyi üretim uygulamaları, kritik kontrol noktalarında tehlike analizi ve kalite yönetim sistemleri belgeleriyle güvence altında. Yenilikçi ve gelişmeye açık vizyonuyla Uludağ Et Entegre, et ve et ürünleri sektöründeki talebe göre yelpazesine yeni ürünler eklemeye ve hem ulusal hem de uluslararası kalite standartlarından, lezzetten, hijyenden ve sağlıktan ödün vermeden sofraları donatmaya devam ediyor. Doğadan lezzet. Uludağ Et.